Dostlar, on Temmuz iki bin yirmi beş arkadaşlar, saat dokuz kırk itibariyle eşleşmeler yavaş yavaş belli olmaya başladı. Baktığımız zaman Adesse, Maalt, Naten, Europower, İhlas, Avot, Turex ve Alka arkadaşlar, hatta Info'da diyelim tavana en yakın, bir de İ H A Ş tavana en yakın arkadaşlar hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Arkasından S M R V A'da arkadaşlar Halkbank'ta ki biliyorsunuz dün akşam e, tedbirlerin kalma ihtimalinden dolayı Halkbank'ta da bir yukarı yönlü hareket bekleniyordu. Bu da gerçekleşti gözüküyor. Tabana en yakın, yani dibe en yakın hisselerde Destek Kredi Factoring, Emkel. Bunun dışında arkadaşlar bu ikisi de tabana yakın gözüküyor. E, Viop eşleşme sıfır nokta altı civarında artı gözüküyor. Bunun dışında arkadaşlar baktığımız zaman işlem hacmi olarak da Akbank en fazla, Turex, arkasından da Garanti, Europower'da işlem hacmi olarak saat dokuz kırk itibariyle eşleşmeler bazında gözüken. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Üye olursanız da çok memnun olurum. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.